Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Eğer hepinizin müsaadesi varsa diyorum ki şu ajandada kullanılacak sticker ve kalem dosyasını artık açalım. Şimdi benim şöyle bir kalemliğim var. Designworks Inc. Unmei Projects'ten almıştım. Çok beğenmiştim ilk gördüğümde. Şöyle lastikli bir kalemlik. Defterlere, kitaplara geçirilebiliyor. Genel olarak yanımda bu sene bununla gezmeyi planlıyorum. Bunun içinde ne var? Ona gelirsek de şöyle bir pilot kakinom var. Bunu yeni aldım yine Unmei Projects'ten ve arkadaşlar bu kalem bir nimet. O kadar güzel ki resmen kağıtta kayıyor ve bulaşma vesaire yok. Ben solak bir insanım. Mürekkebi de çok çabuk kuruyor bence. Hiç böyle yazımın yayılması gibi bir problem yaşamadım. Bendeki F uç. Şöyle de <laughs> tatlı bir detay var kalemin ucunda. Ve gerçekten F uç bana göre bir uçmuş. Bu kalemle bunu öğrendim. Benimki Madoromi serisinden Drowsy Dark Blue rengi. Çok beğendim. Bu sene ajandamda genel olarak bunu kullanmayı düşünüyorum. Ama tabii ki de bir favorimi daha burada anmazsak olmaz. Uniball 1P. Geçen sene full bunu kullandım ajandamda. Bu da 0,5 mm bu arada. Jel kalem. Refilini bulamadığım için şu anda kullanamıyorum ama onun dışında gerçekten bu da çok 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 güzel bir kalem. Ana kalem olarak bunu da kullanabilirim. Bir Kakino'yu bir bunu kullanabilirim refil bulduğum zaman. Bu ikili gerçekten sürekli yanımda olacak iki kalem olacaklar. Kesinlikle ikisini de çok çok öneriyorum. Benim yazım daha küçük ve ince olduğu için ben 0,5 mm ile rahat ediyorum. Bu da F ucu. Ama Pilot'un M ucunun da diğer kalemlere göre ince olduğunu söylüyorlar. Bunun 0.38 ile de yazan oluyor ama ben 0.38'i pek kendime uygun bulmadığım için 0.38 kullanmıyorum. Onun dışında bu Designworks Inc kalemliğin içinde ne taşıdığıma gelelim. Zaten çok küçük bir kalemlik, çok bir şey sığmıyor. Bununla beraber bir kalem daha koyuyorum içine genelde bunlarla beraber. İçinden bir Lamy Safari'miz çıkıyor. Bu Lamy Safari M uç. Benim ilk dolma kalemim bu Lamy Safari. Mavi mürekkepli bir kalem. Rengi de violet rengi olması lazım. Ben dolma kalemi sevdiğimi ama aynı zamanda M ucunda bana hiç uygun bir uç olmadığını bu kalemle öğrendim. Lamy'nin F ve EF uçlarını nasıl yazdığını bilmiyorum. Bir ara gidip bir Lamy'de deneyeceğim ve bunun ucunu mutlaka değiştireceğim. Çünkü M hiç bana uygun bir uç değil. Çok kalın yazıyor ve hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden bu kalemi çok fazla kullanamıyorum. Ama yine sevdiğim bir kalem. Böyle imzalarda, resmi yazılarda falan kullanmayı çok sevdiğim bir kalem. Onun dışında Unmei Projects'ten Pilot Kakino ve Designworks Inc kalemliği aldığımda bu Zebra DelGuard uçlu kalemi de aldım.
Bu DelGuard'ların özelliğini biliyorsunuz. Çok fazla bastırdığınızda, elimde denemeyeyim ama ucu içeri göçüyor. Öyle bir kalem. Ben rengini çok beğendiğim için de aldım bu kalemi. Çok da memnunum. Sadece ucundan şu an pek memnun değilim. İçindeki ucu kullanıyorum ama bendeki Tombow 2B uçla birleştirince çok daha güzel bir yazım deneyimi yaşayacağıma inanıyorum. Bir de silgisinde şöyle bir detay var. Bir daha şöyle göstereyim. Şöyle yapınca aşağı geliyor. Bu da böyle bir kalem. Genel olarak yanımda bunları taşıyacağım ve bunlarla birlikte de bir tane renkli kalem taşımayı düşünüyorum. Dolma kalemlerden devam edecek olursak ikinci dolma kalemim olan Scrikss Prime'ı göstereyim. Bunu mor mürekkeple kullanıyorum yine Scrikss'in ama bunun şöyle bir sıkıntısı var. Kapağı kırıldığı için kapanmıyor. O yüzden onu çok fazla yanımda taşıyamıyorum. Çözülecek bir problem değil muhtemelen ama yine de ara ara kullanmaya çalışıyorum. Diğer bir dolma kalem serisi Flying Tiger'ın dörtlü dolma kalem serisi. Ben bunu 200 ya da 250 liraya almış olmam lazım. 4 renk kalem var. İkişer tane de her renk için kartuş var. Renklerimiz mor, şöyle bir kırmızı, bir açık mavi, bir de bu lacivert görünse de aslında böyle açık siyah gibi bir şey. Açık siyah nasıl bir kavram ben de bilmiyorum ama zaten az sonra defterlerde göstereceğim hepsini. Orada görürsünüz. Bunlar da bence güzel kalemler. Başka kartuşlarla uyumu var mı bilmiyorum. Eğer varsa çok güzel olur. Bence akıcı yazıyorlar, güzel yazıyorlar. Sadece tabii ki biraz hafif, yani böyle bir dolma kalem, premium bir dolma kalem hissiyatı vermiyor ama yine de bence başarılı bir kalem seti. Dolma kalemler bu kadardı. Şimdi birazcık da renkli kalemlere geçelim. Bu senenin favorisi kesinlikle, nasıl okunuyor bilmiyorum, Çoşkun bu 8'li jel kalem seti 0,5 mm olmasıyla ince yazan benim tam olarak gönlümü çaldı ve o kadar akışkan yazıyor ki internette gerçekten bu kadar övülmesinin hakkını çok net bir şekilde veren bir kalem. Kesinlikle almanızı öneririm. Bu sene ajandamda en sık kullanacağım renkli kalemler olacak. Şu Faber-Castell'in tükenmez kalemleri var elimde. Bunlar da gayet güzel akıcı yazıyor. Bir renkli tükenmez kalem tercihi yapacaksanız ben bunları tercih etmenizi kesinlikle öneririm. Yumuşak da yazıyor, ince de yazıyor. Bence güzel. Şu Uniball'un Sino Micro 207 kalemi var. Bende bunun siyah ve mavisi vardı ama siyahını verdim. Bunlar da çok güzel yazıyor. Jel kalem kullanmak isterseniz bunu da mutlaka öneririm. Ama sizi bu Çoşkun şu siyahı da gayet götürür bence. Bu da yine önerdiğim kalemler arasında. Fine liner'lara gelecek olursak biliyorsunuz ki sarı kalem Bayağı sıkıntılı bir kalem rengi. Artline'ın bu kaleminin sarısı gerçekten çok net. Bunu da yine defterin içinde göstereceğim. Bunu da çok severek kullanıyorum. Fine liner elimde bunlar kaldı. Pensa'nın bu fine liner seti, fine liner kullanmayı seviyorsanız güzel. Artık ben fine liner kullanmak yerine jel kalem kullanmayı tercih edeceğim için. Çünkü bunların uçları hani zamanla yazım deneyimi de biraz değişiyor. O yüzden fine liner yerine jel kalem tercih edeceğim ama Artline'ın bu kalemleri ve Pensa'nın bu kalemleri de fine liner açısından güzel kalemler. Bu sadece birazcık sert Artline'ın bu kalemleri. Ama genel olarak yine de hepsi kullandığım kalemler. Şu acayip derecede pis olan ama asla lekesini çıkartamadığım böyle kalem kutunun içinde her türlü toz üstüne gelmiş, yapışmış. Legami'nin bu silinebilir kalem, jel kalemi 0,7 mm. Ben buna refil de almıştım ama hem kalemin böyle kötü görüntüsü, 0,7 mm olması benim pek kullanmayacağım bir kalem haline getirdi bunu ama yine de göstereyim yani. Çok seveni var. Birazcık böyle silik bir siyah olarak yazıyor. Ben onu da pek beğenmediğim için çok da kullanacağım bir kalem olmayacak. Şu muhteşem keşfim Zig'in Wink of Stella kalemleri 0,8 mm ama yine de o kadar güzel ki defterde de göstereceğim size bunları. Tek olarak çok ucuz kalemler değil ama o kadar güzel ki bence değer. Bunu da kesinlikle kullanacağım ajandamda. Şu kalemlerim var. Rossmann'dan aldığım. Bunları da ajandada çok sık kullanmam ama Prev'de yine arkaya geçirme performansı kötü olmadığı için altını çizerken bir şeylerim falan kullanabilirim ama çok koyu kalemler. Yani bir şeyin üstünü çizmek için falan kullanmanızı kesinlikle önermem. Şu Stabilo'nun Point Max kalemlerini de ben beğeniyorum. Elimde bir tane kaldı. Sadece turuncusu. Bunu da defterde göstereceğim. Yine 0,8 olmasına rağmen çok bence kalın yazmayan bir kalem. Rahat kullandığım bir kalem. Highlighter olarak elimde sadece bu var. Highlighter almam lazım. Üstünü çizdiğimde kalemi dağıtmayacak highlighter önerileriniz varsa çok mutlu olurum. Ve çabuk bitmeyen <laughs> highlighter öneriniz varsa, çünkü highlighter konusu gerçekten benim için önemli TUS'ta çalıştığım için. Önerilerinizi bekliyorum bu konuda. Flying Tiger'ın şu tatlı penguenli, sırf penguenli diye aldığım simli jel kalemleri. Bunları da defterde göstereceğim. Flying Tiger'ın jel kalemlerini pek beğenmiyorum açıkçası. Az sonra bir tanesini bayağı gömeceğim. <laughs> Ama bunlar simli olduğu için yine biraz kurtarıyor. Flying Tiger'ın kalemlerinin sorunu çok kesilmesi bence ve ya da çok fazla akması. Bunların sorunu çok kesilmesi ama yine de kullanıyorum. Ve ucu da birazcık bana göre kalın. Uçlarını da pek kalınlıklarını da yazmıyorlar. Bu Flying Tiger'a şikayetimdir. Lütfen uçların kalınlığını yazın. Sonra şu kalemler var. İşte gömeceğim Flying Tiger kalemleri bunlar. Bunu ben 32'li jel kalem seti aa çok güzel diye almıştım ama o kadar memnun kalmadım ki. Şu an yanımda 5 rengi var. Kullanmadığım için Yanında da renklerini taşımıyorum. Sadece bende eksik olan renkleri almıştım. Şu yeşil o kadar akıyor ki ya da mesela yine dediğim gibi ya çok akıyor ya çok kesik kesik yazıyor, tutukluk yapıyor. Yani hiç beğenmiyorum. Fiyat performans bir kalem değil. Sadece şu simlileri bence güzel. Onu gerçekten tutturmuşlar gibi. Yine arada tutukluk yapıyor ama beğendiğim bir kalem. Simli olanı. Ama simlisi için bile değmez yani bunu almak. Başka daha güzel simli jel bir kalem bulabilirsiniz. Şimdi defterlerde göstereyim, ajandalarda. Bu sene kullandığım Matte Notebook ajandada şöyle göstereyim. Burada bahsettiğim kalemlerin hepsi. Burada zaten yeşilin ne kadar dağılma yaptığını görüyorsunuz. Şu şekilde görünüyor. Highlighter da şey yaptım. Biraz da şöyle yakından da göstereyim bir tur. Arkaya geçmesini de göstereceğim sonra. Şöyle. Arkaya geçmesi de şu tarafta şu şekilde Mad Notebook'ta performansımız. Diğer tarafta da şöyle görebilirsiniz. Şimdi Prev'e geçelim. Prev'de de aynı kalemleri aynı sırayla yazmaya çalıştım. Sadece Wink of Stella o sırada değil. Prev'de de bu şekilde gözüküyor. Şöyle arkasına bakalım. Tabii ki Prev'in kağıdının performansı Mad Notebook'unkinden daha iyi. Zaten o yüzden aldık yani. <laughs> Uzaktan da göstereyim. Şu şekilde görünüyor. Wink of Stella'yı burada net alabilecek miyim? Ona bakalım. Şöyle simleri olan muhteşem bir kalem. Çok beğeniyorum. İkisi de birlikte şöyle gözüküyor. Daha Prev'in 180 derece açılma özelliği çok aktif değil. Şöyle gözüküyor kalemler. Defterlerde de. Şimdi sticker dosyasına geçebiliriz. Stickerlara geçmeden önce yine Flying Tiger'dan aldığım bu cetveli göstereceğim. Mor olmasıyla kalbimi fethetmesiyle beraber şöyle 15 santimlik ama şöyle açıldığında 30 santimlik bir cetvel haline geliyor ve şurada da tırtıklı bölümü ve işaretler var. Bu da ajandada çok kullanışlı olacak bir cetvel olduğunu düşünüyorum. Yani Prev'inkine göre fiyatı çok daha uygundu. O yüzden Prev'inkini almaya gerek duymadım. Ve stickerlara geçebiliriz. Bu sene çok fazla kabarık sticker aldım. Kabarık sticker pek bana uyan bir şey değil. Çünkü ajandayı birazcık açacak ama o kadar beğendim ki bunları Toka Eminönü'nden almıştım. Şöyle tatlı tatlı figürler, hayvancıklar var. Şunda da ayıcıklar var. Şunları bir gün Flying Tiger'da kasa önünde veriyorlardı. Oradan almıştım. Şu mühürceden kitap mührü aldığımda yanında gönderdikleri bir sticker sheet, bayağısını kullanmışım. Şu ve şu Mr. DIY'dan. Şöyle parlak stickerlar ve mor mühür stickerlar. Çok beğendiğim iki sticker tipi yine ve yine kabarık. Bir tane sticker kitabının içinden çıkmıştı kalpler. Bunları arkadaşım vermişti. Temu'da bazı stickerlar bana vermişti. Bunları da çok seviyorum. Parlak hologramlı stickerlar. Şu çok eskiden kalma kelebekli bir sticker'ım. Bu <laughs> kullanmaya kıyamadığım şeffaf stickerlar. Okulumdan kalma. Belki bir böyle şey journal yaparsam, anılarımla ilgili öyle bir journal yaparsam ona koyacağım stickerlar. <laughs> Şunlar bizim Leyla'dan sonra Trabzon kampında bize verdikleri stickerlar. Bunları da yapıştırmaya kıyamadım. Böyle duruyorlar. Altı üstü bir serra. <laughs> Taşacak bu deniz şeylerim geldi. Bunları görünce. Şunlar Alene Studio'dan aldığım stickerlar. Mini ajanda kullandığım için mini stickerları da çok seviyorum. Ama sticker yapıştırmayı bayağıdır bıraktım. Şöyle bayağı mini sticker almıştım. Şu çok favorilerimden birisi. Şu da aynı şekilde. Böyle bir kısım. Bir kısım da böyle. Şu da favorilerimden birisi. Ben Alene Studio'nun stickerlarını gerçekten çok beğeniyorum. Hem kaliteliler hem de güzeller. Şöyle yine winter temalı bir şeyler göndermişlerdi siparişime hediye olarak. Ve şunu. Bu da çok güzel. Bayağı kullanmışım zaten. Harflerin olduğu bir sticker pack var yine. Harfler ve sayılar olması lazım. Aynen bu şekilde. Şu da prev defterimi aldığımda içinden çıkmıştı. Çok büyük olduğu için kullanamadım ama duruyor. Bu da aynı şekilde. Bu da yine eski bir ajandamın arkasındaki stickerlar. Şunları kullanabilirim aslında bu sene. Ayları ayırmak için prev ajandaya. Şöyle. Bunları pek ben kullanamıyorum. Daha böyle farklı şeylerle süslemek istediğim için ajandayı. Şu o sticker pack'te bulunan sayılar olan bir sticker. Bunu da tamamen yılbaşı ve kış teması olduğu için Flying Tiger'dan aldım. Yeni ve mini olduğu için. <laughs> Onun dışında Tofu dükkandan onların da stickerlarını çok beğeniyorum. Büyük gelecek olmasına rağmen şöyle ters yüz, şöyle kenarlara deko stickerlar.
Şöyle bir sticker pack. Şöyle moodluk bir sticker pack. Şöyle meme'lerin olduğu bir sticker pack. Yine böyle bunun temasını hatırlamıyorum ama böyle bir sticker pack. Şöyle motivasyon sözlerinin olduğu sticker pack. Şöyle yanında hediye yolladıkları küçük stickerlar vardı. Çay, kahve, A yapan böyle tek, gerçi onu almıştım galiba. Tekli stickerlar, aynen. Şöyle bunları çok beğenerek aldığım için özellikle gösteriyorum. Çay, kahve, şöyle şunlar çok güzeller. Yine bir meme sticker'ı, kahve. Bunları her yere yapıştırasım var ama bir yandan da kıyamıyorum da. Şöyle bir Gilmore Girls pack'im var. Bunun mezuniyetini mezun olduğum güne kullanmıştım. Ve yine bir meme sticker'ı ve en son olarak şöyle yine bir, bu Gratitude sticker pack'ti galiba. Ne böyle? Aynen, grateful. Grateful for. Şöyle stickerlar. Almaya kıyamıyorum. <laughs> O yüzden çok fazla yapıştıramadım ama bu sene biraz daha buna özen göstermek istiyorum. Biraz kıyacağım. İlk sticker dosyamız böyleydi. Bu da yanında hediye gelmiş yine kafe. Çok iyi. Son aldığım sticker alışverişini zaten göstermiştim. Şöyle çiçekli. Yine bunlar çok kabarık. Bakalım nasıl yapacağız. Şöyle bir seyahat temalı. Işıktan da çok iyi gözükmüyor ışık yansıdığı için ama. Şöyle müzik, rock müzik temalı. Yine süper pandalar aldım. Şöyle muhteşem tavşanlarımız. Aynı sticker pack'in yeşili. Şöyle çok güzel bir yine hologramlı çiçekler ve kelebekler. Yine iki sheet kelebek almıştım. Bunları zaten bir short videosunda da gösterdim. Unmade Projects'ten çok güzel kitap temalı stickerlar var yine. Şöyle. Şöyle. Bunlar büyük. Bakalım nereye kullanacağım. Ajandama pek kullanamam. Şu da çok güzel yine. Şu tam beni anımsatan bir söz. Anımsatan diyorum. Tam ben bir söz. Bunu book journal'ıma yapıştırmayı planlıyorum. Şöyle. Şöyle. Ve muhteşem koalalar.
Çok güzeller. En son olarak da şöyle tekli bir sticker. Şöyle herkesi buraya toparlayacak olursak bu sene ajanda ve defterlerimde kullanmayı planladıklarım bunlar. Özellikle highlight için sizden öneriler bekliyorum. Siz neler kullanacaksınız? Önerileriniz var mı? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. 2026 hepimiz için çok güzel, çok verimli bir yıl olsun. Hoşça kalın.